Yunanistan Sakız Adası'na yapacağımız seyahatin kısa ve öz bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Şu anda Çeşme Marina'dayız. Saat 9.30 Türk saatiyle karşıdaki feribotla kalkıp gideceğiz. Hızlı feribot olarak gideceğiz oraya. Ortalama süreç yarım saat olarak bilette yazıyor. İnşallah bir aksilik, bir mani olmazsa detayları yavaş yavaş paylaşacağız. Hepinize iyi seyirler. Hızlı feribot diye bilet aldık. Feribot büyük ama rahmetli 60 yaşındaki ninem gibi yavaş gidiyor. Ninem de aynı bu şekilde yavaş yavaş gidiyor. Evet arkadaşlar, yaklaşık 60 dakika sonra Yunan sularına, limanına yanaşmış bulunmaktayız. Ama 30 dakika diye bir hızlı feribot diye bir şey yok. Ortalama 60 dakika sonra giriş yapmış bulunmaktayız. Sevgili arkadaşlar, Yunanistan'ın Sakız Adası'na inmiş bulunmaktayız. Çoğunlukla Tayız kelimesini kullanmamın sebebi ağız alışkanlığı, yoksa tek başımayım. Bunu belirtmek isterim öncelikle. Feribot yanaştı, indik. Kalimeralı bir pasaport kaşesi işlemlerini yaptık. Karşımıza böyle bir Allah'ın <laughs> duvar çıktı. Baksana duvarın tipine bak. <laughs> Allah kahretmesin seni. Gölgemi de görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel bir gölgem var maşallah. <laughs> Burayı gezip size anlatmak için tek çözüm dedim, motosiklet kiralamak istedim. Geldim. Burada Türkçe bilen bir arkadaşımız sağ olsun. Çat pat Türkçe biliyor, fazla değil. Motorların günlük fiyatları 15 euro. Kredi kartı geçiyor. Böyle bir buradan bir motosiklet kiraladım. Motosikletle biraz gezeceğim. Hava şartları Türkiye ile aynı. Saat farkımız var. Çok tipsizim ya. Bir pet shop. Halit, Halit. Halit'ciğim, yer buldum sana lan. Arkadaşlar, arabaları hepsi çok dandik, eski model, hurda. Ama motosikletleri biraz daha yeni. Ufak motosikletler, skuterler hepsi teknolojik model. Yani teknolojik derken yeni modeller. Hani 2015, 16, 17, 18, 19, 20 anlamında ifade etmeye çalışıyorum.
Saat daha buranın saatine göre, Türkiye'nin saatine göre 11'e yaklaşıyor. Buranın saatine göre 10. Saat farkımız var ya. Telefonla çekim yapıyoruz. Kamera kullanmıyoruz. İnşaat sektörü fazla şey değil. Buradaki yapılar hepsi iki kattan fazla yapı yok. Burası çıkmaz sokağa benziyor ama çıkalım, belki çıkar. İnsanları da kiloluymuş. <laughs> Bir tane hanımefendi gördük de kilolu ondan. Evet arkadaşlar, şu anda Yunanistan'ın meydanındayız. Sakız Adası'nın meydanındayız. Bu meydanda görmüş olduğunuz gibi bir halk otobüsü, bir de yandan bir araba geçiyor. Fark et, dikkat et. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, ha. Bu da Mercedesleri, otobüs, halk otobüsü. Gördünüz mü halk otobüsünü? Gördünüz mü? Gördünüz değil mi? Gördünüz. Maşallah. Maşallah, maşallah. Buradan da insanlar, hava da soğuk gerçekten. Buz gibi hava var. Güvercinleri uçuyor şu anda. Sanki güvercinler sürünüyor anasını satayım. <laughs> Uçacak tabii, ne yapacak? Allah Allah. Manyak manyak konuşmaya bak. Karşıda çok güzel bir tarihi yapı var. Arzu ederseniz şöyle bir zoom yapıyoruz. Bu şekilde görmüş olduğunuz bir tarihi güzel bir yapı var. Beğendim, yani hoşuma gitti. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Gidip içine mi oturayım bakayım? <laughs> Ne yapayım? Allah Allah. Burada bir tane minare var. Ama bu minare cami mi, kilise mi bilmiyorum. Üstünde bir haç işaretini görmedim. Bunu bir araştırıp sizinle paylaşmak isterim. Arkadaşlar herkesin bir meydanı var. Her ilin, her ilçenin bir meydanı var. Hatta her evin de bir salonu var diyorsunuz zaten, doğrudur. Yani her evde bir salon olduğu gibi her ilin de, her ilçelerin de meydanları olmak zorunda ya. Bu da Yunanistan'ın Sakız Adası'nın meydanı. Tek meydan, başka meydan yok. Görmüş olduğunuz gibi ama halk erken saat olduğu için şu anda kapalıdır. Herhangi bir iletişim, herhangi kimse, fazla kalabalık yoktur. Arkası ormanlık, önü beton. Güvercinler burada güneşleniyor. Fakat buranın güneşi de biraz sert. Yani yakmıyor. Anladın mı? Yumuşak mı oluyor, sert mi oluyor, ne oluyorsa yakmıyor. Güzel bir şey değil yani. Hani soğuk yani, ısınmıyorum anlamında söylüyorum. Bir faydasını görmedim daha. Abi harbiden buranın polisleri, yani halkı daha doğrusu komple hiçbiri Yunanistan'ı sevmiyor. Türkleri sevmiyor, bunu anladım. Polis aldı, ne yaptım ne ettim bilmiyorum. Kafamda kaskım da var, 10 numara kaskım da var. Tutmuş ceza kesiyor. Kesersen kes, ne diyeyim şimdi. Söylüyorum sorry mori, yok ne diyor, ne sorry'si diyor. Turkish, international, international, international şey istiyor, evrak istiyor. Ne international evrak mı var oğlum bende? Türkiye'den gelmişim. Gelmişim burada. Bir gezip gideceğim, ne international.
Bu motoru kiraladık. Bunun plakası da bu. Kiraladık. Ben bununla gezinirken dedim ki arkadaşlar dedim bir video çekeyim. Şuradan bir video çekeyim dedim. Trafik polisi sağ olsun, trafik polisi beni gördü. Bir tane motorlu bir adam geldi. Trafik polisiymiş. Dur dedi. Durdum falan filan. Niye böyle gidiyorsun bilmiyorum dedi. Ne bilmiyorsun? Niye buradan gidiyorsun derken ters yönmüş. Yani ters yönmüş derken sanki otoban, sanki 10 şeritli yol. Ben gitmişim ters yöne gitmişim. Manyak oğlum manyak. Ulan zaten yolunuz yok. Yolu hep yol böyle böyle böyle. Allah'ın ya Rabbi şükür. Ondan sonra tek şeymiş. Yok işte kaza yaparsan ne olur falan filan. Al dedim. Yaptı aldı. Ehliyetimi aldı. Pasaportu aldı. Ceza kesti. 100 euro, 100 euro, 100 euro ceza kesti. Tamam dedim ödeyeyim bunu, yok ödeyemezsin, yarın ödeyeceksin. Nasıl dedim yarın ya, ben yarın gidiyorum, bu akşam dedim gideceğim. Yapacak bir şey yok, yok yarın ödeyeceksin. Böylece bir 100 euro ceza yedik. Ters yöne gitmekten 100 euro ceza yedik. Ehliyetime el koydu. Niye? Parayı öde, 2 ay içinde ödeme hakkın var. 2 ay içinde ödeyeceksin. Ehliyetini vereceğiz. İyi de arkadaş parayı ödeyeyim, kapalı. Ne yapacağız yarın? Ben gidiyorum. Yapacak bir şey yok. Neyse Dışişleri Bakanlığı'nı aradım. Konsolosluğu aradım. Dışişleri Bakanlığı'nı aradım. Ankara. Ankara'dan bana dönüş yaptılar. Rodos Başkonsolosluğundan aradılar. Kibar beyefendi bir beyefendi. Olayı anlattım. Görüşeceğim dedi falan filan, görüştü. Sonra cezanın mail atacağını, parayı ödemeden evrağı alamayacağımızı, yani önce parayı ödeyeceğiz sonra şey yapacağız. Buranın kuralı da buymuş. Ne yapacağız? Ya motosikleti kiraladığımız yere parayı ödeyeceğiz. Onlar ödeyecekler. Ehliyetimizi alıp bize kargoyla bir şekilde gönderecekler. Veyahut da biz konsolosluğa başvuracağız. Onlar bizim yerimize bizimle ilgilenecekler. Konsolosluk ilgileneceğini söyledi. Olay bu. Veyahut da üçüncü şıkkı söyleyeyim size. Ben parayı şey yapacağım veya bir daha geleceğim. Yatıracağım, ehliyetimi alacağım. Böyle bir belayla karşılaştık. Bu Avrupa ülkesinde gördüğünüz Avrupa ülkesi var ya. <laughs> Avrupa ülkesi böyle işte. Sabahtan beri size gelmeyin, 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 gelmeyin diye diyorum ya. Alın işte bir daha ispatı oldu. Alın ispatı. Özel bir şey yok. Siz siz olun. Gidip masraf yapmayın. Eğer gezdiğiniz bir yer varsa en güzel yer Türkiye'dir. Türkiye gibisi yok. Türkiye bölünmez bir vatan. Tek bir yer. Tek bir güzellikten başkası yok. Yunanistan sadece ve sadece tek avantajı Avrupa bölgesi olması. Avrupa bölgesi dışında herhangi bir özelliği yok yani.
Ara sokaklar, dar sokaklar, pis sokaklar, ince sokaklar. Arkadaşlar sizden istirham ediyorum, sizlerden rica ediyorum. Yani kalkıp da Yunanistan diye kendinizi aldatmayın. Eğer gerçekten gezmek, tozmak istiyorsanız Türkiye'de binlerce yer var, binlerce sokak var, binlerce tatil köyü var, binlerce tarih kokan yerler var. Burası da sahili, yani feribotlar gelip orada duruyor. Oradan iniyorsunuz, geziyorsunuz, gidiyorsunuz. Koskoca komple buranın sahili geneli hepsi bu şekilde ta oraya kadar gidiyor. Bir kordon yapmaz, bir İnciraltı sahili yapmaz, bir böyle yani ne diyeyim sana, bir Bayraklı sahili, bir Karşıyaka, bir Bostanlı sahili yapmaz. Siz siz olun, siz siz olun, ülkenize sahip çıkın, vatanınıza sahip çıkın. Çünkü gerçekten şey değil, hani nasıl tarif edeyim ben size, arabalar olsun, tarih olsun, bilmem ne olsun, böyle hani sadece buranın tek avantajı Avrupa. Hala karnım aç. Durmadan durmadan tütün mamulleri tüketiyorum. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Akşama kadar aç kalırız, gider İzmir'imizde yeriz ne güzel. Çeşme. Kumru yeriz. Kumru kumru. Çeşmenin kumrusu kadar güzel bir şey var mı? Bir kumruyu Avrupa'ya değişmem. Ah, Esselamun Aleyküm Avrupa. Ah. Bu arada motosiklet çok fazla var, bilginiz olsun. Fazla motosiklet var burada. Harabe. Burası harabe. Çok hoşuma gitti ya. Yol kenarından geçiyordum. Küçücük bir traktör ya. Küçücük var ya, çocukların yani 5 yaşındaki çocuğun altına versen kullanabileceği bir traktör. Çok güzel ya. Ben çok hoşuma gitti ya. Aa, vallahi Türkiye'de olsaydı alırdım, yemin ediyorum. Hani Türkiye'de bunun sağlamını bulsam yine alacağım. Hani sırf var ya, uğraşmak için, oynamak için. Aa, çok güzel bir şey ya. <laughs> Ya çok tatlı değil mi? Şu an kameradan gözükmüyor ama karşısını ben görebiliyorum. Türkiye yani İzmir. Anladın mı? Kurban olayım oraya. Buyurun. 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 Merak ettiğiniz Yunanistan'ı görün ya. Allah Allah.
Oturdum bir kahve içeyim dedim. Bir kahve, fincan kahve, bir bardak su yanında 2.80 euro. Yani 2.80 euroya kaça tekabül ediyor? Göstereyim ben size. 2.80 euro. Anlıyor musunuz beyler? Bir kahvenin fiyatı 20 lira civarında. Yunanistan ucuzmuş ya. Bilmem neymiş ya. Buyurun buradan yakın. Anlıyorsunuz değil mi beni? Anlıyorsanız sıkıntı yok. Bir kahve 2.80 euro. Evet sevgili dostlarımız, abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz, ninelerimiz, halalarımız. Az Yunanistan'ın Sakız Adası. Burası meşhur çarşısı. Yani tek çarşısı burası ama bugün pazar olduğu için kapalı. Senin derdinden geçer terereren. Aşk şarabını içenler. Rarararararen. Burası düzgün. Şu 1, 2, 3, 4 tane bina var. Böyle hoşuma gitti burası. Bu da tabii kilise oldukları için çok bakımlı olduklarından dolayı, kilise olduğundan dolayı hoşuma gitmedi de kiliseye bakım yaptıkları için hani düzgün gözüküyor. Görmüş olduğunuz bu yerler hoşuma gitti. Bir de burası biraz güneş, duvar kenarı oturdum. Duvar kenarı derken yanlış anlamayın yani, çirkin bir yer ha, hani böyle şey değil, baksana. Sanat yapmışlar tabii, soyulmuş, edilmiş falan olmuş filan olmuş, fıstık olmuş. Bu yani. Şu anda yarım günde burası komple bitti. Ben ne yapacağım burada? Vazgeçtim, akşam döneceğim. Ben burada durmayacağım abicim. Akşam feribotuyla saat 5, Türkiye saatiyle 6, buranın saatiyle saat 5. Feribotla bineceğim, Türkiye'ye dönüş yapacağım. Neden? Çünkü ben burada kalırsam çatlarım. Çatlarım, patlarım yani. Ne gerek var? Niye çatlayayım, niye patlayayım? Onlar çatlasın, onlar patlasın. Ben burada kalacağım diye bir şey yok yani. Kalmayacağım anasını satayım. Buraya niye girdik arkadaşlar? Bu sokakta bir tane fotoğrafçı gördüm. Bu fotoğrafçıyı sizinle paylaşmak istedim. Yani dikkatimi çekti o. Fotoğrafı gördüm ya. Ben çünkü biliyorsunuz aynı sektörde olduğum için dikkat çekti ama mağazası kapalı beyefendinin. Bir hayırlı işler falan diyecektik yalandan. Burası dönerci. Bir Türkiye'de Yunanistan'da bir dönerci. Dönercide girdiğiniz zaman çok güzel tavuk eti var. Burada baktığımız zaman ustalarımız çok güzel yemek yapıyorlar. Ama aldanmayın. Orası tavuk döner, burası domuz döner. Yani çok güzel bir Baktığınız zaman inanılmaz derecede şeydir. Ayrı ayrı ama bıçakları aynı. Efendime söyleyeyim, bıçakları aynı. Pişme yeri yine aynı yerde pişiyor. Yani döner yiyecekseniz yok ben halal döner yiyorum, ben haram yemiyorum, domuz yemem derseniz de sonuçta şeydir, aynı yerde pişiyor. Evet arkadaşlar, şimdi de geldik böyle bir yere. Burası My Market diye bir market. Arkada gördüğümüz yer muhtemelen tahminimce artı işareti var ya orada, şu beyaz bina. Muhtemelen hastane, sağlık yani hastane olduğunu düşünüyorum. Karşıda bildiğiniz Allah'ın dağları orada mevcut. Buradaki bina harabe, eski kapalı bir şekilde. Burada değirmenler var. Bu değirmenler herhalde muhtemelen ne değirmeni? Su değirmenidir. Niye böyle 4 tane koymuşlar yan yana. Karşıdan Türkiye çok güzel gözüküyor. Yani inanılmaz derecede şeffaf, açık, çok yakın yani. Şuradan jet ski olsa 15 dakikada gideceğimi düşünebiliyorum. 10-15 dakikada jet ski ile karşıya rahatlıkla geçeceğimi düşünüyorum. Burası böyle yakın bir yer. Al Avrupa, Avrupa, al Avrupa. Adam orada ne yapıyor? Terbiyesiz, ahlaksız, şerefsiz, kavva, deyyuz, beynamus. Hepsi üst üste. Ondan sonra bu şekilde böyle bir muhabbet yapıyoruz. Avrupa yani, Avrupa gördünüz, Avrupa'yı gözünüzle de gördünüz. Buradaki evler de harabe, böyle değişik Allah'a emanet. İlerideki evler de bak böyle gözüküyor. Şimdi kamerada biraz da ters güneş olduğu için bu şekilde böyle bir yer. Suriyelilerin oradan buraya kaçması gayet rahat olduğu için basit yani. Gördüğünüz gibi yani direkt karşıdan gözüküyor ya. Ufak oradan bir botu bir gönderdim mi böyle sağlam bir şekilde delikanlı bir botu ama böyle 10 kişilik bota 20-30 kişilik yüklemeden böyle düzgün bir şekilde gönderirseniz gayet sağlıklı geleceğini görüyorum. Deniz patlak değilse, değilse güzel. Ama yapmayın arkadaşlar, yapmayın. Hala Suriyeliler, Suriyeli bu videoyu seyrediyorsan Suriyeliler de buraya gelmeyin oğlum, gelmeyin. Ne var lan burada manyaklar? Biniş için bekliyoruz. Bu da bu kadarmış. O yüzden sizden rica ediyorum, mümkün olduğu kadar, elinizden geldiği kadar ülkemizin çok güzel yerleri var. Altını çize çize söylüyorum. Boşu boşuna fazladan para harcamayın. Gidin. Para harcayacaksanız, gezmek istiyorsanız, Türkiye'nin neyini istiyorsanız bakınız. Kapadokya'sından, Eskişehir'inden, Marmaris'inden, Bodrum'undan, Hatay, Antakya'da tarih, deniz hepsi aynı anda. Mardin, Diyarbakır, Adıyaman, Malatya, aklınıza gelecek binlerce Edirne, Tekirdağ, yani say say bitmez. Dünyada göreceğiniz ne kadar güzel yer varsa hepsi Türkiye'de birikmiş. Hepsi Türkiye'de üst üste. Bakınız birçok yer gezdim, birçok ülkeye gittim, birçok yere gittim. Emin olun Türkiye gibisi yok. O yüzden sizlerden rica ediyorum, istirham ediyorum. Ne yaparsanız yapın, Türkiye'den vazgeçmeyin.
Gördünüz zaten, çektim, seyrettiniz hepsini, gördünüz. Şu anda finale geldik. Final bu kadar boş. Dünya da bu kadar boş. Hayat da bu kadar boş. O yüzden siz siz olun, siz siz olun. Mümkün olduğu kadar yapacağınızı anlayın artık yani. Ne yapmak istiyorsanız yapın ama Türkiye'de yapın. Yemesi de bedavadır, içmesi de bedavadır. İlgisi, insanlarımız kazansın arkadaş. Biraz milliyetçi olalım ya. Ben geldim mecbur işte bir gelmem gerekti. Çektim, ettim, yaptım, dönüyorum. Ama siz de bu dediklerimi dikkate alın. Vardık. Yaşasın İzmir, kahrolsun başka yerler. İzmir gibisi yok abicim. İzmir, İzmir, İzmir. Hatta Türkiye, Türkiye, Türkiye.